İşte görüyorsunuz. Abi 6.3 kilometre uzadı yol ya. Yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi yok böyle bir şey ya. Oha, XR. İnanılmaz. Aman ya Rabbi, aman. Hastasıyım, hastası. Hastasıyım. Eyvallah reis, adamsın. Çekiyorum. Bak bak Pulsar yavaş. Seni takip ediyorum dedi. Ya reis, arkamda kız arkadaşım var, biraz yavaş be oğlum. Bakar mısın şu güzelliğe kardeşim? Bizim eleman yalnız uçtu. XR'a bakar mısın arkadaşlar? Ya Allah ya nasip eder mi bilmiyorum ama yani XR gerçekten çok nasip olacak gibi gözükmüyor. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Yani İleride bir çevirme var. Direkt çevirmeye doğru dalıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde polis trafiği yaşamadan. Ben şu hanımefendiyi şöyle bir rahatsızlık vermeden yavaş yavaş geçelim, korkutmadan sakin sakin şu şekilde geçelim.
Pick up my body, join the flow.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şuradaki kirli şeyleri kaldırmaya zaman geldi artık. Kanala hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir kutumuz var. Kutuyu hemencecik hızlı bir şekilde çamaşır suyuyla dezenfekte ettikten sonra gördüğünüz gibi şuradan hemen maskemizi takıyoruz. Hijyen çok önemli. Amerika'dan geldi. Santa Monica mıydı? Başka bir yerden. California, United States of America. Yabancı siteden sipariş verdim. Türkiye'de yok. O yüzden ben de dedim ki böyle böyle yabancı bir siteden sipariş verelim. Ürünümüz, ismini söylemeyeceğim ama Express Worldwide kamera filtresi arkadaşlar. Şuradaki dalga pırışkasını çözelim. Normalde bu ürün Türkiye'de yok. Yani Türkiye'de muadilleri var. Muadillerini de arıyorsunuz, diyorsunuz var mı bu ürün? Adam size böyle Yok ama sonra gelir. Ne zaman gelir belli olmaz. Ne zaman gelirse. Türkiye burası. Kafamıza göre getiririz. İstediğimiz fiyattan satarız dedi. Ben de dedim ki madem öyle kardeşim, ben de o zaman dedim yurt dışından sipariş edeyim. Ya paran oldu mu? Paran oldu mu? Her şey sana güzel. Kutuyu açtık. Evet, sadece içinden bir kağıt çıktı. Ve şimdi fiyatlandırmasını söylüyorum size. 79.99 dolarmış. 79.90 dolar artı 40 dolar da kargo ücreti vardı. DHL Express de geldi. Yani 79 dolar olarak bakmadım olaya. 79 TL diye düşünmeye çalıştım ve o şekilde bu siparişi verdim. 40 dolar diye de bakmadım. 40 TL diye düşündüm. Ve çok rahat bir şekilde siparişi verdim. Tamam mı? Oo. Aman ya Rabbi. Evet, bunun ne olduğunu birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Açıkçası bu ürünle ilgili böyle çok da fazla bir reklamını yapmak istemiyorum. Çünkü ben para verip aldım. Adamlara mail attım ya merhaba. <laughs> Bana bu ürünü acaba bedava gönderir misiniz falan. Adamlar kardeşim dedi. Ya ben dedim <laughs> olsun, en azından bir şansımı deneyeyim. O yüzden çok da fazla bir reklamını yapmaya gerek yok. Shutter Collection diyor. Vay, bak sticker da göndermişler. Hadi bakalım Demet. 3 tane filtre çıkacak. Bir tanesi ND8, ND16 ve ND32. Şimdi ürün bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünümüz bu. Bu bir filtre. Bu ne işe yarayacak bu filtre? Motion blur olan görüntüler elde etmiş olacağız. Daha kaliteli bir görüntü elde etmiş olacağız. Bu filtre çok fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Tabii ki daha denemedim. Şimdi ürünü şöyle yavaş bir şekilde açalım. Nasıl moruk? Arkadaşlar harbi diyorum, mermi gibi sanki. Ne diyorsunuz? Evet. Şurada bir dalga pırışkası var. Ondan sonra ND8 filtre bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filtremiz aynen bu. Yakından nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Bunlar tabii ki shutter speed ayarlarına göre değişen filtreler. Ona göre kullanabiliyorsunuz. Herhalde takma olayı da gayet basittir diye düşünüyorum. Sanıyorum böyle arkadaşlar. GoPro'muzun kırmak istemiyorum. Evet, bu şekilde takıyoruz. Nasıl takacağız bunu? Aa, mıknatıslı mı moruk? Aha, vallahi mıknatıslı moruk bak. Bir dakika arkadaşlar. Önce şurayı taksak hemen arkasından da burayı takabiliriz. Tamam. Hop. Getirip üstüne takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz bir filtre oluyor arkadaşlar. Yalnız bunun düşme ihtimali var mı diye düşünüyorum. Yani hiçbir fikrim yok. Rüzgarda uçabilir mi, uçmaz mı? Evet abi, bu rüzgarda uçar. Yani bu bildiğin çıkıyor. Nasıl olacak?
Bilen var mı? Ya sonuçta filtre bu. Bunu göstermek istiyordum size. Daha sonra video çektiğim zaman bakalım nasıl bir fark olacak. İyi bir fark olacak mı olmayacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Daha iyi bir görüntü olacağını düşünerek aldığım bir üründü. Umarım daha güzel videolar, daha kaliteli ve daha aksiyonu bol görüntüler, yani motion blur olan görüntüler yakalarız ve sizlere de güzel bir görüntü olmuş olur. Ben bu tarz şeyleri seviyorum, hoşuma gidiyor. Yani normalde motora radyatör koruma alacaktım. Radyatör korumayı almayıp parayı buna verdim. Bunu da nasıl aldığımı da söyleyeyim. Ben de Canon'un bir lensi vardı. O lensi sattım. O lensi kullanmıyordum çünkü bayağıdır bende kalmıştı. O lensi sattıktan sonra da bu ürünü aldım. 124 lirada gümrük vergisi ödedim bu arada. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda bununla beraber çekeceğim arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı da unutmayın. Hemen gidip ellerimi temizleyeceğim. Zaten dışını güzelce temizlemiştim. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Hoşçakalın, var olun.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Kutumuzu açtık. Kutuyu açtıktan sonra da ND filtremizi taktık. Ondan sonra dörtlülerimizi de kapatalım. Motoru da çok güzel bir şekilde yıkadım. Oğuzhan Langona sağ olsun çok güzel bir şampuan verdi. Yolumuza çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Korlas'a. Ne yapmaya gidiyoruz? Anahtarımız gelmiş, anahtarımızı almaya gidiyoruz. Gençlik. Hadi bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Önceki videoya izlemeyenler varsa şuraya bir yere kartını bırakacağım. R6'ya sapladım adlı videoya gerçekten teşekkür ederim yani yoğun ilginizden, desteğinizden ötürü 3000'in üzerinde like gelmiş. Çok ama çok teşekkür ederim. Beni kırmayıp like attığınız için sağ olun. Teşekkür ederim. Bu videoya da aynı şekilde bir 4000 like gelirse çok ama çok mutlu olurum. <laughs> Gelmezse de canınız sağ olsun. Bir dakika. Vallahi dün eksi 340 ile çıktım iş yerinden. Bayağı bir moralim bozuk. Bir tane müşteriye galiba fazladan bir 340 lira vermişim. Haybeye çalışıyoruz ya kardeşim ya. Vallahi billahi. Şirket bir de bu ara açıkları kesiyor ya. Geçen ay 50 euro kestiler. Kasamda 50 euro açık vardı. Bu ayda 340 lira arkadaşlar. Bir tane radyatör koruma alacaktım. Bunun yüzünden radyatör korumayı da galiba erteleyeceğim. Ama mutluyum ki anahtarım gelmiş. Şu anahtara bir gidip bakalım. Korlas'a. Ya normalde 1,5 ay sonra falan filan gelecek diyorlardı. Çok fazla motor sevkiyatı falan olduğu için demek ki benim anahtar da araya kaynamış. Ben mutlu oldum açıkçası geldiğine. Bu arada arkadaşlar filtreyi taktım. Bakalım bir fark gözlemlenecek mi görüntüde, çok merak ediyorum.
Ya muazzam bir motorsun sen be kardeşim. Of. Sen gerçekten mükemmelsin yani. Bu 5 günlük iş stresini şu anda nasıl atıyorum biliyor musunuz? O kadar güzel atıyorum ki. Ya muazzam ya, of. İleride bir çevirme var. Direkt çevirmeye doğru dalıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde polis tribi yaşamadan. Orijinal egzozları ya. Üzerinde stok egzoz bunlar. Araba ama stok. Umarım ses güzel geliyordur ve filtrede gözle görülür bir fark vardır diye düşünüyorum. Artık ona birlikte karar vereceğiz arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Filtre bakalım işe yarayacak mı yani? O kadar para bayıldık. Kutu açılışı yaptık. Oo. Ben şu an hanımefendiyi şöyle bir rahatsızlık vermeden yavaş yavaş geçelim, korkutmadan sakin sakin şu şekilde geçelim. Ya bu arada Quick Shifter gerçekten muazzam çalışıyor. Alt üst, yani kendisi gaz falan patlatıyor, böyle gaz veriyor, ara gazı falan veriyor, muazzam. Çok güzel. Ya TRİUMPH başka bir şeymiş ya. Vallahi billahi arkadaşlar.
Frenlere bakar mısın ya? Muhteşem. Aynen. Bu arada ben filtre düşer mi diye merak ediyordum. Ama filtre düşmedi arkadaşlar. Demek ki ona göre yapmış agalar. Filtre düşmedi yani şu anda. Gazı açıyorsun, yemin ederim gidona bastırmasam yani ön teker durmuyor yani. İkinci vites, üçüncü vites hiç fark etmez. Çok güzel gidiyor maşallah. Yani diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Mükemmel gidiyor yani. İnşallah Allah size de nasip eder arkadaşlar. Muazzam bir motor gerçekten. Yani bakalım Ceyhun da bir motor almayı düşünüyor. Ona da bir Kawasaki alacağız. Ceyhun Şener 34. Onun da YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Yani yakında bomba videolarla geleceğini söylüyor bize. Muhabbetçi bir arkadaşımız o da. Kendisini çok seviyorum. Selamlar buradan. Ama motoru çok güzel yıkadım. Bu sefer gerçekten gıcır gıcır oldu. Ters soluk olduğu için, para olmadığı için mecburen götürüp 3 lira otomata attım. Güzel bir şampuanıyla beraber de temizledim. Kaymak gibi oldu. Daha sonra güzel detaylı bir motor yıkama videosu çekeceğim yani. Bütün herkes çekiyor, ben de çekeceğim. Ataşehir sağdan arkadaşlar dalıyoruz. Evet. Geldik. <laughs> Hoş bulduk ya. Anahtar gelmiş galiba. İlginç bir şekilde bir haber geldi. Kolay gelsin, merhaba abi. Elektriğin gelmesini bekleyecek kadar mı? Takılırım. Takılırım burada. Sorun yok. Diyorsun. Kubilay. <laughs> Blocker. Eyvah eyvah arkadaşlar, Street Triple'a bak.
Of. Street Triple'a bakar mısınız? Plakalık bu galiba, değil mi? Abi plakalık falan da var. Allah'ım ya Rabbim, Street Triple'a bakın beyler, çok iyi ya. 2020. Of, yemin ederim süpermiş. Vallahi çok iyi gözüküyor. Ne diyorsunuz? Ön cam falan da çok tatlıymış yalnız ya. Bak radyatör koruma hepsi var arkadaşlar. Street Triple da çok iyi. Bizimki de abisi. Büyük abisi de Speed Triple. Baksana şey de değişti. Bu görüntü de seninki gibi oldu. Ekrandaki görüntü.
Ha, aynen.
Farklı bir stil oldu yani.
Çok iyi. Bak orada 3 tane daha stil var. Onlara da bakarsın sonra.
Aa, baksana.
Aynen. Ama bunun nesi kötü biliyor musun?
Nesi?
Önünü iyi göremiyorsun. Birazdan anlayacaksın dediğimi.
O zaman hangisini seçeyim?
Gerçi çok lazım değil.
Vay, bayağı iyiymiş ya. Bir tane plakalık yapacağım ya seninki gibi.
Bayağı uzun cidden.
Yakında Street Triple vs Speed Triple.
Yaparız. Hey, videoya sığmaz benimki, arkada kalır.
Oo yok abi, öyle bir şey olur mu ya?
Neler geçer ya.
7.65 mermi.
Video çıkmaz.
Adaş çok memnun oldum. Tekrar haberleşiriz. Kendine iyi bak. Arkadaşlar Street Triple'ı gördünüz mü? Yağız'ın motoru hayırlı uğurlu olsun. O da muazzam bir motor almış gerçekten. Efsane bir motor. Anahtarı falan aldık. Ondan sonra hayırlı uğurlu olsun ya. Ne diyelim, anahtarı kaybetmiştik biliyorsunuz. Motomax'ta buluşalım demiş. Motomax'ta buluşalım Onur abi. Onur abiyle buluşmaya gideceğiz. Ya Yağız çok iyi. Yağız'ın motor mükemmel arkadaşlar. Yani şu anda Türkiye'deki en dolu Street Triple RS 2020 model. Her şeyi koymuş. Yani elcik ısıtmadan tut, ön cam, işte korumalar, ondan sonra radyatör korumasından tut, kısa plakalık, LED linkler falan filan, böyle her şeyi var. Zaten ön kafa tasarımı muazzam. Instagram hesabında zaten fotoğraflar paylaştım bugün. Ondan sonra kendisiyle de bugün tanıştık. Daha sonra bir Street Triple ve Speed Triple RS şöyle bir kapışma yaparız. Bir şekil yaparız yani. Bir güzellikler yaparız arkadaşlar. Şimdi Hasanpaşa'ya gidiyoruz. Hasanpaşa'ya nasıl gideceğiz moruk? Arkadan bize yapıştırmasınlar. Telefonla takılı ya. Tırsıyorum ha. Titreşim falan yapmasın da arka kamerayı bozmasın tekrar.
Mesela bunda ben sport modda mıyım, road modda mıyım o kadar çok net bir şekilde gözükmüyor. O yüzden ben bunu şurada yüksek müsaadenizle değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şunun style'sını değiştireyim ben. Şöyle şuradan şuraya basalım. Display setup'tan temaya girelim ve tema 1'i seçelim. Bunlar evet böyle daha iyi bence. Böyle daha güzel. Şuradan da şunu road moda alalım. Ondan sonra bike setup'tan da traction'ı kapatalım. Ya olağanüstü bir motorsun sen be. Vicdansız. Vicdansız. Sen çok güzel bir motorsun. TRİUMPH. Abi 200 lira para galiba değil mi onlarda? Ama ne kadar saçma bir şey. Bakayım be abi, odaklama var mı? Odaklama var. Bir de bunun tribi var abi. Ne? Intercom mu? Aynen, intercom olsa öyle. Speed Triple RS. Çok güzel ya. Şöyle Speed Triple'ları beraber bir çekelim. Onur abiyle beraberiz. Onur abinin de Speed Triple RS'i satılık arkadaşlar. İlanda haberiniz olsun. Nokta hatasız, çiziksiz, tertemiz ve ekstralı quick shifter'ından tut ön camına, ondan sonra korumalarına kadar her şeyi mevcuttur. Haberiniz olsun. Bir de siyah rengi. Çok tatlı. Mükemmel. Şimdi yola çıkacağız. İki Speed Triple'la beraber. Ondan sonra böyle bir ince bir motovlog yapacağız. Karnım çok aç. Normalde bu dükkana gelmiyorum. Sırf Onur abiyi görmek için geldim. Yoksa gelmiyorum yani. Sıfır. Normalde buraya gelmem arkadaşlar. Onur abiye bak ya. O da fena. <laughs> Onur abi de tehlikeli yalnız. Adam yani çok fazla MT-10 SP'de kullanmış bir abimiz. Yani Ducati Diavel'inden tut MT-10 SP'ye, CBR 1000 RR'a, hani bir sürü motoru olmuş.
Ama çok yakışıklı duruyor ya. Çok yakışıklı duruyorsun. Harbi diyorum, mükemmel. Speed Triple arkadan muazzam görünüyor. Yalnız bir tane kısa plakalık çok tatlı olmaz mı? Gerçekten çok şahane olur. Kendine iyi bak, görüşürüz tekrardan. Burada kendisiyle ayrıldık. Speed Triple ya.